Burger hazırlayın lütfen. Tamamdır torunum. Önce hangi madde olacak? Tabii ki çörekler. Onlara ihtiyacım olacak. Ay nasıl da yumuşacık. Onu biraz kızartacağım waffle makinesinde. Ve orada çıtıl çıtıl bir şey hazırlayacağım. Ah neden her şeyi orada kızartmıyorum zaten? Ah çok lezzetli oldu. Şimdi ise biraz ketçapa ve hardala ihtiyacım olacak. Sonra ise marul, domates, turşu, pirzola, peynir, soğan ve üst gözlemeye ihtiyacım olacak. Ah, mükemmel iş büyük anne. Ama yemeğim için çilekli dolgulu tatlı havadar kurabiyeler olacak. İşte tüm malzemeler geliyor. İşte marshmallow, üzerinden meyveler, çikolata ve üstünden kapatıyorum. Mükemmel mini burgerlerim neredeyse hazır. Sadece biraz ısıtmak kaldı. Bunun için de saç kurutma makinesini kullanacağım. Hazır.